Bakın Kehf suresini açtım. Kehf suresi e, çok kapsamlı olarak Hazreti Mehdi'den bahseder demiştim. Bakın diyor ki e, Kehf suresi altmış bir. Böylece ikisi Hazreti Musa ile genç yardımcısı ama ahir zamana bakan yönüyle Hazreti İsa ve Hazreti Mehdi.
Evet.
İki denizin birleştiği yere ulaşınca, iki deniz nerede birleşiyor? İstanbul'da birleşiyor değil mi?
İstanbul'da İnşallah.
Evet.
Ebced'i kaç? bin dokuz yüz seksen dört. Mehdi'nin ilk yılları, ilk çıkış yılları, daha sayı, talebelerin sayısının çok az olduğu yıla işaret ediyor. Zaten ikisi diyor burada da.
Evet.
İnşallah. Ee, derken katımızdan altmış beşinci ayette kendisine bir rahmet verdiğimiz ve tarafımızdan kendisine bir ilim öğrettiğimiz kullarımızdan bir kulu buldular. Bakın derken diyor katımızdan kendisine bir rahmet verdiğimiz ve tarafımızdan kendisine bir ilim öğrettiğimiz, Allah veriyor ilmi. Kendi değil.
Evet.
Ben öğrendim, ben alimim demiyor. Kullarımızdan bir kulu buldular. Ahir zamanda bu tabi Hızır'a bakmakla beraber ahir zamana bakan yönüyle Mehdi'ye bakıyor. Çünkü bakın katımızda kendisine bir rahmet verdiğimiz, Mehdi'ye rahmet verilmiştir. Ve tarafımızdan kendisine bir ilim öğrettiğimiz, özel ilim verildiği hadislerde belirtiliyor Mehdi'ye.
Evet.
Yani Allah onu bir gecede ıslah eder diyor. Özel ilimlerle donatılacağı belirtiliyor.
Maşallah.
Kullarımızdan bir kulu buldular. Ebced'i iki bin on yılını veriyor.
Maşallah.
Evet.
Yani ayetin tamamı altmış beş baksınlar. Tam iki bin on yılı.
Maşallah.
Maşallah. Gerçekten bir bakın yine Kehf suresinde gerçekten biz ona yeryüzünde sapasağlam bir iktidar verdik. Ebced'i kaç biliyor musunuz? iki bin on yedi.
Maşallah.
İnşallah.
Açıp baksınlar.
Evet.
Yani harf bilenler bilir bakın. Gerçekten biz ona, yani Mehdi'ye bakıyor bu inşallah. Yeryüzünde sapasağlam bir iktidar verdik. Zülkarneyn'den bahseden ayet.
Evet.
Mehdi'ye bakıyor aynı zamanda. Ay, Ebced'i iki bin on yedidir.
Maşallah.
Bakın e, dedi ki Rabbim beni kendisinin sağlam bir iktidarla yerleşik kıldığı güç ve imkan daha hayırlıdır. Madem öyle bana güçle yardım edin de sizinle onlar arasında sapasağlam bir engel kılayım. Yani bana insan yardımında bulunun, destekçi olun, faaliyetlerime devam edeyim diyor.
bin dokuz yüz seksen yedi yılını veriyor.
Maşallah.
Miladi bin dokuz yüz seksen yedi. Ebced. Yine Mehdi'ye bakıyor.
Tamamı ahir zaman inşallah.
İnşallah. Tam ahir zaman bakıyor tabii. Ya doludur Kehf suresi böyle. Çok harikadır yani inşallah.
Evet. O zaman olaylarını anlatmakla birlikte hocam hep Mehdi'ye bakan ayetler aynı zamanda.
Tabii yani o, o, tabii asıl anlamı o devre bakıyor, o şey ama e, ikinci anlamı Mehdi'ye baktığını anlıyoruz.
Hı hı. Evet. Evet hocam.
Yani ebcedlerinin e, verdiği tarihler de nettir yani hepsinde.
Evet.
Tek tarih veriyor, hep ahir zamanı veriyor.
Evet.
Evet.
İnşallah.
Maşallah.
İnşallah hocam.